Bir akıl hastanesinin 4. katı. Merhaba sevgilim. Yine aynı yerdeyim. Bir akıl hastanesinin 4. katında. Her zaman olduğu gibi kağıt ve kalemle baş başa. Bugün ilk defa bir mektup aldım senden. Yıllar yıllar sonra ilk defa. Ellerim titredi zarfı açarken. Unut beni diye başlamışsın mektubuna. İlk satırda başladı gözlerim sızlamaya. Benden uzakta mutlu olduğunu, beni hiç sevmediğini yazmışsın. Kendine bir başka dünya kurduğunu. Üzülme demişsin son satırında. Artık, artık ağlama, unut beni demişsin. Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin 4. katı. Kusura bakma. Gözyaşlarıyla yazıyorum bu mektubu. Yer yer dağılıyor mürekkep. Unuttum seni demişsin, aklım hala orada. Sana kendimi hatırlatmak istiyorum bu mektupta. Ben hayalini yaşayan, seni toprağın altında unutanlara inat. Ankara'ya ilk kar yağdığı gece sırf üşürsün diye montumu örtmek için yanına gelen. Hani sırf ruhuna Fatiha yazıyor diye mezarının başında bileğinden kanlar boşalan. Yaka paça buraya atıldığımda senin için ağlayan. Seni unutanlara inat, yüreğinde taşıyan. Soruyorum, soruyorum şimdi sana. Bu muydu bizim yeminimiz? Bu muydu bizim sözümüz? Gözlerini son kez kapatırken kucağımda unutma demiştin bana. Ölümüne sevdim seni, unutma. Şimdi sen misin bana bu satırları yazan? Sen misin unuttum diyen? Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin 4. katı. Ve ben gözyaşlarıyla yazıyorum sana bu satırları.
Toplanmış birkaç doktor. Senin adına mektup yazmışlar bana. Unut artık demişler. Unuttum demişler senin adınla. Ne yazı senin yazın, ne zarftaki koku senin kokun. Bir mektupla unuturum sanmışlar. Kızmadım onlara, merak etme. Kimseye kızamıyorum ki ben zaten. Kimseden de bir şey istemiyorum. Anlayın diyorum sadece. Ya da anlamaya çalışın lütfen. Özledim diyorum. Bırakın gideyim mezarına, özledim diyorum. Bir kez daha göreyim. Bir kez daha. Bir kez daha. Canım sevgilim. Aylardan Aralık. Kar yağacak Ankara'ya. Üşüyeceksin biliyorum. Montumu örtmeliyim üstüne. Burası bir akıl hastanesi sevgilim. Ben delinin tekiyim. İyileşmek dedikleri şey senin yokluğunu kabul etmek. İyileşmek dedikleri şey seni unutmak. İyileşmek dedikleri bu soğuk günde kar yağarken Ankara'ya seni o ayazda üstündeki incecik çarşafla bırakmak. Burası bir akıl hastanesi sevgilim. Bu mektubu sana buradan yazıyorum. Unut onu diyenlere inat, seni unutanlara inat. Unutmadım, unutmayacağım, unutmayacağım. Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin 4. katı. Sana bu satırları buradan yazıyorum. Bu sana yazdığım kaçıncı mektup vallahi bilmiyorum. Sana benzeyen birini gördüğümde ağladığım için buradayım. Kimse, kimse anlamıyor beni. Deli olduğumu düşünüyorlar. Sana geleceğimi söylüyorum, bağlıyorlar beni. Kendimde değilmişim. Öldüğünü kabul edecekmişim. O ölmedi diyorum. Ölmedi. Ağlıyorum. Öldü diyorlar. Biliyorum gitmedin, biliyorum ölmedin. Bizi ayıracaklarını sanıyorlar. Ayıramazlar biliyorum. Sadece, sadece gelemediğim için affet beni, olur mu? Dedim ya, bu sana yazdığım kaçıncı mektup bilmiyorum. Bilmiyorum.
Sen neden cevap yollamadın hala? Yoksa göndermiyorlar mı mektuplarımı sana? Ya da sen yazıyorsun da bana mı vermiyorlar? Ankara'daki her postacı biliyor adresini. Bu mektubu senin adına mektup yazanlara emanet ediyorum. Adresi daha iyi yazıyorum buraya. Altına da özellikle tarif ediyorum bulmaları kolay olsun diye seni. Adres: Karşıyaka Mezarlığı, ikinci kapıdaki caminin hemen iki üstünden sola dönünce. Büyük harflerle yazıyorum işte. Aşkım ölmedin, aşkım ölmedin diye. Aşkım seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni, seni çok seviyorum.